Yarı. Bugün Davos'tan başlayıp Chp ile bitirelim. Şahıslara ve şirket isimlerine girmek istemiyorum. Tansiyon hem burada hem dışarıda yeterince yüksek. Anlamaya çalışmak yetecektir diye düşünüyorum. Ancak nereden bakarsanız bakın Türkiye odak ülkedir. Merkezdedir. Parlak günlerinde mücadelenin de ortak alanıdır. Bunu biz değiştiremeyiz. Türkiye bunu yapamaz. Sadece oyunu, kurguyu doğru okuyup doğru yerde pozisyon almak gerekmektedir. Bu yıl Davos'a da damga vuran Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliydi. Ekonomik, siyasi, askeri sonuçları zaten görüyor ve yaşıyoruz. İşgal ile birlikte NATO sahalara geri döndü. Davos'ta öne çıkan isimlerden biri de NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'ti. Tabii bir de efsanevi isim 98 yaşındaki Kissinger. Stoltenberg, İsviçre'nin Davos kasabasındaki Dünya Ekonomik Forumu'nda iş dünyasının önemli isimlerine ekonomik seçimlerimizin güvenliğimiz için sonuçları olduğunu kabul etmeliyiz. Özgürlük serbest ticaretten daha önemlidir. Değerlerimizin korunması kârdan daha değerlidir dedi. Rus gazının Baltık Denizi üzerinden Almanya'ya akışını iki katına çıkarmak için tasarlanan Kuzey Akım 2 boru hattından da ders alındığını kaydeden Genel Sekreter, Çin'le ticarete karşı değiliz. Ancak 5G ağları üzerindeki kontrolün güvenlik açısından hayati önem arz ettiği ortada. Kârlar ve serbest ticaret adına bu ağları güvenliği tehlikeye atanlara açamayız sözleriyle de noktayı koydu. NATO'nun bir numaralı ismi küreselleşmeyi bitirme gerektiğini söylüyordu. Bunu da kontrol altına alacaklarını duyuruyordu. Yani silahı elinde tutanlar paraya hükmedeceklerini açıklıyorlardı. Uymayanın da güvenlik sorunu yaşayacağını ilan ediyordu. Özellikle Avrupa'nın, Trump'ın başlattığı, daha doğrusu açık ettiği kavramlara ne kadar yakındı. Devam. 98 yaşındaki Kissinger, Davos'ta Ukrayna kolaylıkla üstesinden gelinemeyecek karışıklıklar ve gerilimler yaratmadan önce müzakerelere başlamalıdır diye merakla beklenen yorumunu yaptı. ABD dış politikasının şekillenmesinde kilit rol oynayan eski Dışişleri Bakanı Henry Kissinger, barış sağlanması için Ukrayna'nın Rusya'nın şartlarını kabul etmesi gerektiğini söyledi. Haliyle bu sözler Batı medyasında manşetlere çıktı. Daha önce de Macron'un fısıltıyla da olsa Zelenski'ye toprak verelim, Putin'in itibarını kurtarıp bu işin içinden çıkalım dediği öne sürülmüştü. Şaşkınlık meydana getiren Kissinger şöyle devam etti. Batı Ukrayna'daki Rus güçlerini ezici bir yenilgiye uğratma sevdasından vazgeçmelidir. Aksi halde Avrupa için feci sonuçları olacaktır. Bu nedenle savaşın daha uzun sürmesinin önüne geçilmelidir. İdeal sonuç Ukrayna'nın tarafsız devlet olarak Rusya ile Avrupa arasında köprü olarak konumlanması olabilir. Rusya 400 yıldır Avrupa'nın vazgeçilmez bir parçası ve kritik zamanlarda Avrupa güçler dengesinin garantörü olmuştur.
24 Şubat'ta başlayan operasyondan hemen sonra Putin önemli bir çıkış yapıyordu. 1991'de çöken Sovyetler Birliği'nden sonra ülkemiz soyuldu. Gerçekten de bakıldığında küresel elitler Sovyetlere giriyor ve çok az bir maliyete bütün kaynakları ele geçiriyorlardı. Hatta Soros bütün bunları 180 milyar dolara yaptık diyordu. Koca imparatorluk 3 kuruşa yıkılıyordu yani. Putin de Sovyetler vurgusuyla elitlere meydan okuyordu. Kremlin, Ukrayna Savaşı'yla kaybettiklerinin önemli bölümünü geri alacağı gibi küresel ölçekteki rolünü sağlamlaştırıyordu. Harkov, Luhansk, Donetsk, Mariupol, Herson alınacak bölgeydi. Kırım zaten gitmişti. Odessa'yı bir ihtimal Kiev'e kıyı olarak bırakabilirlerdi. Ancak daha önce ilk gün yazdığım gibi Putin kıyılardaki İpek Yolu limanlarını ele geçiriyor, Avrupa ile Çin arasındaki bağlantıyı kontrol eder hale geliyordu. Aynı durum demir ve karayolları için de geçerliydi. Kissinger da bunu kabul edin, barış yapın, yoksa sonunuz felaket diyordu. Kime? Avrupa'ya. Nerede? Davos'ta. Kabaca bakıldığında Soros'un temsil ettiği ekolle ABD'nin de içinde olduğu bazı ülkeler sorun yaşıyordu. Rusya'da, Macaristan'da, Türkiye'de. Küresel akıl Avrupa örneğini savunuyordu. Avrupalı değerleri parlatıyordu. Rusya'nın işgali de bunu bitirmek için atılan adımdı. Zarar gören Avrupa'ydı. Bu gelişmeler haliyle Türkiye'nin yıldızını parlatıyordu. Peki Türkiye'nin küresel sermaye ile küresel akılla kopuşu ne zaman başlıyordu? Evet, 2009'da Davos'ta. Erdoğan'ın One Minute çıkışı 13 yıldır burada yaşananların ve yaşanacakların temelini oluşturuyordu. Şimdi gelinen noktada Avrupa Birliği gerçekten zordaydı ve Türkiye'den başlayıp küresel güç iddiasını sürdürmeliydi. Başka da çareleri yok gibiydi. Bu nedenle 2023 seçimlerini kendi frekanslarından biri kazanmalıydı. Bu Erdoğan değildi. Altılı Masa'da Kemal Bey öne çıkıyor gibi dursa da Kılıçdaroğlu destek görecek gibi durmuyordu. Batı medyasında bir işaret bulmak zordu. Kemal Bey'in sözleri parlatılsa da kişiliği öne çıkartılmıyordu. Belli ki birilerinin aklında başka bir isim vardı. Ya da seçimde kaybetmeye oynayıp sonrasında hamle gelecekti. Öyle ya, 2023 tarihin sonu gibi anlatılıyor bize. Garip değil mi? Sadece bugünü değil, yarını da düşünmeliyiz. Oyun belli ki çok büyük.